Amerikan tarihini düşündüğümüzde aklımıza ne gelir? Genelde böyle sürekli bir ilerleme hikayesi, değil mi? Ama ya işin aslı başkaysa? Ya bu hikayenin motoru tam da kalbindeki bitmek bilmeyen bir çatışmaysa? İşte bu anlatıda tam olarak buna bakacağız. Amerika'nın DNA'sına işlenmiş o temel gerilimin izini süreceğiz en başından bugüne kadar. Her şey aslında tam da bu sözlerle başlıyor. Düşünün, Kristof Kolomb daha karaya yeni ayak basmış ve günlüğüne işte bu cümleyi not düşüyor. Bu cümle kurulacak olan o yeni dünyanın bütün gerilimini tek başına özetliyor aslında. Bir tarafta özgürlük vaadi, öbür tarafta ise fetih ve tahakkümün o acımasız gerçeği. Şimdi Amerika'nın keşfi dendiğinde genelde akla boş bir arazinin bulunması gibi bir şey gelir. Ama gerçek bundan çok farklı. Bu bir keşif değil, aslında bir çarpışmaydı. Düşünsenize, binlerce yıldır kendi düzeni, kültürü, medeniyeti olan yaşayan bir dünyaya aniden bir gülle düşüyor. İşte tam olarak buydu yaşanan. Sadece topraklar değil, iki farklı dünya görüşü, iki farklı yaşam biçimi, her şey birbirine inanılmaz bir şiddetle çarptı.
Bu iki dünya arasındaki farkı daha iyi anlamak için şöyle bir bakalım. Bir tarafta ne var? Altın, toprak hırsı, dini yayma arzusuyla gelen Avrupalılar. Diğer tarafta kimler var? Mesela kadınların klanları yönettiği, liderleri belirlediği, yani toplumda çok merkezi bir rol oynadığı İrokualar gibi son derece organize, köklü ve hatta anaerkil toplumlar var. Şimdi bu iki zihniyetin bir araya gelip barış içinde yaşaması pek de mümkün görünmüyordu, değil mi?
Peki bu çarpışmanın sonucu ne oldu? İnanılmaz bir trajedi. Belki de insanlık tarihinin en büyük demografik felaketlerinden biri yaşandı. Avrupalıların getirdiği hastalıklar, uyguladıkları şiddet, yerli nüfusun tam %90'ını yok etti. Bir an için düşünün, 50 milyonluk bir nüfustan geriye sadece 4-5 milyon insan kalıyor. Koca bir dünya bir avuç insana dönüşüyor. İşte Amerika'nın temelleri böyle devasa bir enkazın üzerine atıldı.
Ve zamanla bu enkazın üzerinden yeni bir fikir filizlendi. Devrim ateşi. Özgürlük, eşitlik gibi kelimeler her yerde yankılanmaya başladı. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama işte tam bu noktada Amerikan tarihinin o meşhur sorusu beliriyor. Peki bu kurulan özgürlük imparatorluğu kimin içindi? Kapıları kimlere açıktı ve daha da önemlisi kimler dışarıda bırakılıyordu?
İşte o meşhur sözler. Bütün insanlar eşit yaratılmıştır. Bu cümle sadece bir devrim başlatmakla kalmadı, tüm dünyaya ilham veren evrensel bir ideale dönüştü. Yani insanlık onurunu ve eşitliğini bundan daha güçlü ifade eden çok az metin vardır. Bir ülke kurmak için bundan daha sağlam bir temel düşünebilir misiniz? Kağıt üzerinde her şey mükemmel görünüyor.
Ama işte o mükemmel temel inanılmaz bir çelişki üzerine kuruluydu. O harika sözlerin yazıldığı kağıdın mürekkebi bile kurumamışken aynı topraklarda yüz binlerce insan köle olarak zincire vurulmuştu. İşte size Amerikan Paradoksu'nun en saf, en çıplak hali. O meşhur özgürlük bildirgesi kölelerin emeğiyle var olan bir düzende yazıldı. Bu basit bir çelişki değil, bu ülkenin ruhuna en başından atılmış derin bir çizikti.
İşte Amerikan paradoksu dediğimiz şey tam olarak bu. Yani tarihin gördüğü en aydınlık özgürlük fikirlerinden biri, yine tarihin gördüğü en karanlık, en insanlık dışı kurumlardan birinin köleliğin gölgesinde filizleniyor. Ve bu temel çelişki, ülkenin geleceğinde nesiller boyu sürecek çatışmaların da tohumu olacaktı.
Bu paradoksu aynı çatı altında yaşayan ama birbirine düşman iki kardeşe benzetebiliriz. Bir arada durmaları mümkün değildi. Ve en sonunda Lincoln'un da dediği gibi bölünmüş bir ev ayakta kalamazdı. Nitekim kalamadı da. Şimdi gelin bu evi yıkan ve ülkeyi kanlı bir iç savaşa götüren o anlara daha yakından bakalım. Bazen kölelik gibi devasa bir sistemi anlamak için rakamlardan, büyük anlatılardan çıkıp tek bir insanın hikayesine bakmak gerekir. Mesela Celia'nın hikayesine. Celia, sahibi Robert Newsom tarafından defalarca tecavüze uğrayan bir köleydi. Bir gün kendini savunmaya çalışırken sahibini öldürdü. Mahkemede avukatları çok basit bir şeyi savundu: meşru müdafaa hakkı. Ama mahkemenin kararı tüyler ürperticiydi. Bir kölenin sahibine karşı böyle bir hakkı olamazdı. Sonuç, Celia suçlu bulundu ve asıldı. Bakın, Celia'nın davası istisna değil, sistemin ta kendisiydi. Bir insana kendini savunamazsın diyen bir sistem zaten ahlaken çökmüş demektir.
Celia'nınki gibi sayısız, isimsiz trajedi birikti, birikti ve sonunda bütün ülkeyi içine alan dev bir siyasi fırtınaya dönüştü. Ve takvimler 20 Aralık 860'ı gösterdiğinde Charleston'daki bir gazete o tarihi manşete attı. Birlik dağıldı. Artık konuşacak bir şey kalmamıştı. Geri dönüşü olmayan yola girilmişti.
Ve o manşetten çok kısa bir süre sonra sözlerin yerini silahlar aldı. O gazete manşetindeki mürekkep Fort Sumter Kalesi'nin dumanları arasında adeta kana dönüştü. Siyasi ayrılık resmen bir savaştı artık.
Abraham Lincoln bu savaşın ne anlama geldiğini belki de herkesten iyi biliyordu. İkinci göreve başlama konuşmasındaki şu sözleri durumu özetliyor aslında. Kırbaçla dökülen her damla kanın bedeli kılıçla dökülen bir başkasıyla ödenecektir. Lincoln için bu savaş sadece topraktan, siyasetten ibaret değildi. Bu, kölelik günahının bedelini ödemek için ulusun üzerine çöken ilahi bir yargıydı. Ahlaki bir hesaplaşmaydı.
Peki, iç savaş bitti, kölelik kaldırıldı. Her şey çözüldü mü? Hayır. Çatışma bitmedi, sadece şekil değiştirdi. Savaş alanı pamuk tarlalarından bu kez fabrikalara taşındı. Eşitlik ve adalet mücadelesi yepyeni bir cephede devam edecekti.
İşte bu yeni döneme yaldızlı çağ deniyor. Evet, kölelik resmen bitmişti ama paradoks başka bir kılığa bürünmüştü. Bir yanda sanayi devlerinin akıl almaz servetleri, diğer yandaysa işçilerin ücretli kölelik dediği korkunç çalışma koşulları. Yani evet, zincirler kırılmıştı ama ekonomik olarak özgür değilseniz o özgürlüğün ne anlamı vardı ki? Dönemin asıl sorusu buydu.
Bu eşitsizlik öyle lafta falan da değildi, rakamlar ortadaydı. Bakın, bu grafik New York'taki durumu gösteriyor. Daha 1828 yılında, yani iç savaştan bile önce nüfusun en zengin %4'lük kısmı şehirdeki toplam servetin %76'sını, yani dörtte üçünden fazlasını elinde tutuyordu. Hani o meşhur Amerikan rüyası, fırsatlar ülkesi, anlaşılan o rüya sadece çok küçük bir azınlık için geçerliydi.
E tabi bu inanılmaz eşitsizlik karşısında işçiler de eli kolu bağlı oturmadı. Daha adil bir ücret, daha insani çalışma koşulları için mücadele etmeye başladılar. Ve bu mücadele sermaye ile emek arasında gerçek bir savaşa dönüştü. Haymarket, Homestead, Pullman. Bunlar sadece birer yer ismi ya da grev adı değil. Bunlar Amerikan rüyasının ne anlama geldiği üzerine verilen kanlı savaşların adları.
Mesela Homestead grevine bir bakalım. Bu dönemin dinamiklerini anlamak için mükemmel bir örnek. Plan basitti. Sanayici Carnegie ve ortağı Frick maliyetleri düşürmek için sendikadan kurtulmak istiyordu. Önce işçileri fabrikadan attılar, yani lockout yaptılar. İşçiler direnişe geçince şirket Pinkerton denilen özel güvenlik ajanlarını kiraladı ve ortalık savaş alanına döndü. En sonunda ne mi oldu? Eyalet milisleri, yani devlet devreye girdi, grev kırıldı ve sendika tamamen yok edildi. Yani dev şirketler devletin de yardımıyla organize olmuş işçi hareketini nasıl ezip geçebileceğini herkese göstermiş oldu.
Şimdi bütün bu anlattıklarımıza şöyle bir geri dönüp bakalım. Yerlilerle ilk karşılaşma, kölelik, iç savaş, işçi grevleri, bunları birbirinden ayrı bağımsız olaylar gibi düşünmek büyük bir hata olur. Aslında hepsi aynı filmin farklı sahneleri. Amerika'nın en başından beri devam eden tek bir büyük bitmemiş tartışmanın parçaları.
Yani güç kimde olacak, eşitlik ne demek, özgürlük kimin hakkı? İşte bu sorular üzerine yapılan mücadele Amerikan hikayesindeki bir arıza ya da bir kusur değil. Hayır, bu mücadele Amerikan hikayesinin ta kendisi, bu hikayenin ana motoru, kalbi.
Ve bu noktada akıllara şu büyük soru geliyor. Amerika'nın tam merkezindeki bu bitmek bilmeyen çatışma, bu paradoks, ölümcül bir kusur mu? Yoksa tam tersine ülkeyi sürekli değişime, kendini sorgulamaya ve daha iyi bir versiyonuna ulaşmaya iten asıl gücü mü? İşte bu belki de bugün bile cevabı tam olarak verilememiş o büyük soru.